Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Poçinki'ye iniş yapıyoruz. Abi biz yapıyoruz da adamlar iniş yapmışlar bir de. Bu ne hız ya?
İniyorum aslında.
Kesin gelmiştir. Evet, bak, kesin kesin.
Hı hı.
Nereye gelin şunlara müptela olarak gelin.
Abi silah yok.
<laughs> Ne diyor lan bu?
Sen de bu dünyanın müptelası, müptelası.
Sen nereye gittin?
Abi be canı bir.
Zaten hep canı bir oluyor.
Baygın. Gelin benimle. Aha kilim çalındı. Fuck you.
5 oldu.
Marked a location. Marked a
Ne oluyor lan?
İngilizce sayılmıyor lan. Oğlum herif buraya mı pusmuş? Vay anasını.
Hı hı.
İşsiz adam. Rush atalım gelin rush.
Sayılıyor.
Bakalım. Bunu alabilecek miyiz?
Abi iki kişiler %100 öldük.
Karşıda da var.
Ay çaldım öyle.
Onu da çaldılar. Üst kişi üstte de varlar.
Ben çaldım. Birkaç kişi daha var. Gel yardım et bize. Koru bizi.
Nereye gitti lan bu?
Yes be çaldım be.
Oradaymış.
Sonunda be.
Bu hikayede yanan yine ben oldum. Az loot bırakın lan.
Hı hı. Şuradaki loot'a bak.
Merhaba gençler.
İki kişi vardı. Efendim abi?
Selam verdim, selam aleyküm diyorum.
Aleykümselam.
Ya,
Yine tozlu dumana katmışsınız.
Duymadık reis.
aynen duymadık.
Şunları alalım ya. Çok gürültü çıkarıyorlar.
Killerimi çalmayaydı abi, güzel olacaktı. 3 tane kill gitti at yüzüne.
<laughs> Hadi canım. <laughs> Hepsini almışlar.
Aha. Zaten 3 kilim var. Hepsini.
Üçünü de sen aldın işte, onların asisti benden.
Olsun, ekipten. Yabancıya gitmemiş. Sol tarafımızda ses var.
Aynen. Ya. Sen. Lan.
location. Marked a location.
Ne oluyor lan?
Gel lan buraya.
Bence burada daha
Şu arabanın orada iki kişi arabaya oturmuş, bir VCS şarjörüne ikisinde de.
bizi koruyun beyler.
Tamam reis tamam.
Nerede?
Oyun gel.
Seni kim bayılttı ki?
Bende silah yok. Fazladan bir şeyler bulursanız ne olursa olsun. Alırım.
Mini var orada.
Loot'a Uzi falan bıraktım. Mermisini istersen gel vereyim.
Yok. Mini var da. Mini ile idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Burası temiz ya.
Şey, loot vereyim mi?
Ne dersiniz?
Ay mermi.
5 50.
Şimdi bir şey soracağım size.
Ha söyle.
2 numara sen internet kafede mi oynuyorsun?
Yo. Niye?
Kendi evinde oynuyorsun.
Evet.
Bilgisayardan oynuyorsun.
Evet.
Tamam.
Ne soracaktın ki?
Niye, ne oldu ki?
Niye ha kimle oyuna girsen herkes internet kafede oluyor da genellikle.
<laughs> Yok yok, ben evdeyim ben. Kendi bilgisayarımda oynuyorum.
Mermi verebilirim 556.
Senin sistem özellikleri ne abi?
556 mermi ben alırım.
<laughs> Belki
2 numara senin sistem özellikleri ne?
Bir sen eksiktin bot. Bak bakayım bize ne getirmiş bot.
duymuyor.
Adam beni duymuyor nasıl? <laughs>
Söyleyeceğim bir şey.
<laughs>
Kusura bakma, odaklanmıştım. Şunu alın.
Şey diyor, sistemin özellikleri.
Hayır.
Anlayamadım.
Berke abi yine duyamadı silah sesini.
Yani
Aynen. Silah sesinden duyuyor.
duyuyorum da gelesim yok.
Yok şey, iki numaralı abi diyor ki sistem özelliği ne diyor.
Ha, 2 numara mı duymuyor değil mi?
Sistem özelliği derken pek, pek fazla anlamam bilgisayardan, biliyor musun?
Ha.
İşlemcin, ekran kartın.
He. Ekran kartı. Ekran kartı neydi lan bu bilgisayarın? <laughs> Bir saniye.
<laughs>
8 GB ekran kartı vardı. Hangisiydi? Nvidia'ydı galiba.
Tüh, oo, oo, oo. 8 GB ekran kartı ne lan?
i5 işlemci vardı. 16 GB RAM var.
Senin işlemci ne?
Tamam benim oyun.
Berke abi.
Heh.
Senin işlemci ne?
i5
Ve bende de i5 var.
9. nesil. De benim bu oyun yine hala takılmaya devam ediyor niye?
5 ya.
Ben de anlamadım ki.
Sende de oluyor değil mi?
Oluyor oluyor. Bende de oluyor. Yani
Araba geldi.
şeyle ilgisi yok yani.
Nasıl takılma dediğim mesela böyle.
Bilgisayarla hiçbir ilgisi yok.
Öyle mi diyorsun? Vay.
Bence bir ilgisi yok. Oyunla bir ilgisi var. İnternet de olabilir aslında da bilmiyorum. Bir sıkıntı var yani. Yoksa küçük bir oyun, öyle büyük bir oyun değil.
Game Loop'tan kaynaklanıyor diyorlar.
Olabilir bak, o da mantıklı. Zaten saçmalıyor Game Loop gittikçe. Şoför de on numaraymış lan, nerede geçti? Nerelisiniz gençler?
Nereye gidiyor?
Maraş.
Kahramanmaraş, Samsun, Sivas.
Sivas.
Samsunlu arkadaş hangisi? Kaç numaraydı ben? Bir numara mı?
Bir numara.
Benim çok sevdiğim bir abim var orada.
Ama 28 yazıyor işte orada.
İşte plakaları pek bilmiyorum.
Normalde 55 yazıyordu.
20.
Değiştirdim. Sonra tekrar 55 yapacaktım. Dark Pink 55. Olmadı.
Paşam sen konuşunca böyle sanki çok yorgunmuşsun gibi, çok büyük, böyle yorucu bir iş yap.
Hep öyle, hep öyle.
<laughs> Ciddi misin?
Evet, ben hep öyle.
Aynen hep öyle o.
Bunun benzin bitti.
Tabana kuvvet o zaman. Yapacak bir şey yok.
Alp bizi ortada bıraktın çocuk. Niye turbo basıyorsun?
Yani öyle bir yerde bıraktın ki gelin şunları öldürün der gibi.
Hı hı.
AVM'de 500 alırım dedi, duydun
Benzin bulurum şimdi.
Ya bir de şey, benim bu oyunun fazla kasmasının sebebi çok sıcak. Yanıyor ortalık.
Paşam sizin orası kaç derece?
Şu anda 44 derece.
Ben Şanlıurfa'da oturuyorum biliyor musun? Bunu demem yeterli mi acaba?
Ora 50 derece mi?
mu?
Ya geçen gün ölçtüler 64 derece.
Skarı çaldım.
Böyle de ha?
Oh.
Yani birazcık daha giyse kaynama noktasındayız.
64
Yani dedim.
Pişeriz.
Aşağı parka eşinde çayını içmeye gidelim mi dedim. Burada
<laughs>
556 verebilecek var mı?
5, 6, 5, 56 verebilecek var gel.
Ha, ben de verebilirim, gel.
Berke bak.
Kaç numara istedi o?
Sen Skarımı çaldım.
4.
Reis sen klimalı odada falan mı oturuyorsun? Ben dayanamam şahsen öyle.
İnan bana klimam yok.
Ha.
Aynen.
Dur ben de sana vereyim, dur.
Urfa'da oturuyorsan kliman mı yok? Allah yardım etsin.
Evet. Amin. Olmayanların herkese yardım etsin. Yani şey değil.
Yok ya, ben dayanıyorum sıcağa.
Ama işte bizim buranın güzel bir yönü kış yok.
Ben kış seviyorum.
Ben de kış çok seviyorum. Burada kış yok.
<laughs>
Siz tanışıyor musunuz?
Kapıların içinden geçmişler. Evet.
Ha, evet 3 numarayla.
Kaos Berke, Kabus Reis. Mezarcımız eksik.
Hı hı.
Ona da ben mi eklesem ne yapsam?
Onu kovdum onu, kovdum. Takımdan kovdum onu.
<laughs> Takım. Vay.
var mı?
Öyle demeyeydin iyiydi ya.
Var mı? Var mı?
Çok artistlik yapıyordu. Canımı sıktı, kovdum ben de.
Ya yok. Bak hiç tanımam adamı ama bilmiyorum öyle iyi bir insana benziyor. Gerçekten de öyle mi bilmiyorum ama.
Ha buralara biri girmiş.
İzlemiyorum ki ben de. Arkadaşım kaos diye kaos yapmıştı. Ben de öyle yaptım.
He.
Ben de izlemiyorum yoksa onu.
Ben de yapayım mı kaos?
Peki ne var? Değişik tarif neden
Şey yapacağız.
Sen fury yap. Her takımdan birer kişi olsun burada.
Ne? <laughs>
Biri Kozmik Karınca, Fury, Kaos.
Ha.
<laughs> Mithrain.
Barışçımız eksi.
<laughs>
Barışçımız eksik.
Peki sizce bunların arasındaki sizce en iyisi hangisi?
Ne yapacağız belki abi?
Joh yapacağız.
Yok.
En iyisi mi?
Hadi dalın hadi.
Hmm.
Bence en iyisi Ersin Yekin. Emülatör olarak Ersin Yekin.
Ersin yakın bence de. Ama mobile ben mezarcının üstüne kimseyi tanımam.
Ben de onu tanımam. En iyisi o mobil olarak, emülatör olarak bence Ersin.
Paşam biz burada bence boşuna dolanıyoruz ya. Rogerpool tarafına gidelim mi? Araç var mı?
Araç yok ki araç.
Şurada bir tane.
Şu buggy'yi alıp arkada bir tane buggy vardı. Onu mu alsam?
Onu al sen. Bir tane daha bulup öyle yapalım.
Aynen. İki kişi şöyle tabana kuvvet diyelim.
Bak sol üstte benim mesela şu anda parçaların ısıları açık. Şey 55 derece işlemci, 60 derecede şey şu anda ne diyorum ekran kartı.
Yani biraz daha ilerlerse erimeye başlayacak yani.
Gel sen.
Öyle yani. Oraya doğru gidecek.
<laughs> Abi ben pek fazla anlamam ama gerçekten çok sıcak.
Gel. Arkada buggy vardı, biz alalım.
Özellikle şurası. Ama Allah'tan tabii bilgisayarda 5-6 tane pervane fan var.
O da etkiliyor.
Biraz işe yarıyordur herhalde.
Bende 3-4 tane var.
Bunda 5 mi? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var bunda.
Ben camını da açtım. Sol camlı böyle onu da açtım.
Camını da. Aynen. Aynen. Mecbur abi, yoksa dayanılmaz. <laughs> Olacak gibi değil. Buraların hep içinden geçmişler lan.
Kabus sana. Berke abi.
Efendim.
Sen ismini ne zaman değiştireceksin?
ID kartı bulayım değiştireceğim.
O şey yayıncı abiden dolayı mı koh yapacaksın?
Koy.
Hı hı.
Hı.
Kofin değil ya. COH. Joe.
Coh yapacak o. Onunkisi farklı.
Lan Alp ne yaptın? Çalım attım Alp'e.
<laughs>
Ulan şu drop'u bize at lan. Uçağın önünü kesin beyler. İndirelim şu uçağı.
Nerede ki uçak?
Ben sanmıyorum bize atacağını.
Atar atar.
Bekleyelim.
At lan hadi.
Hadi lan. Yaparsın.
Yani asla pek fazla uzatmayacak, ben öyle düşünüyorum. Umarım inşallah. Gidiyor lan.
George Pool'a atacak.
Vallahi gidiyor.
Bay bay.
Abi araç alıp gelir misiniz? Bizim... Attı attı vallahi attı, yetişiriz. Gel 4 numara.
Önümüze attı biz.
Ciao.
Biz yetişiriz.
Reis. Reis yetişiriz.
Aa dörtlü dörtlü dörtlü.
Devam et.
Gelin gelin buna binin.
Durmasaydınız keşke ya.
Yok yok yetişiriz. Yakın.
Akbabalar gelmeden alalım şunu.
Ben bayağı iyi sürüyorum.
Ya onlar gelsin.
Hı.
Ben mezarcıyı kovmuş adamım ya. Onlar çünkü.
<laughs>
Marked a location.
Oo.
Onu avradını.
Aha.
Sol tarafım.
Şakaydı abi, şakaydı lan.
Oha, oha.
Oha. <laughs>
Büyük bir başarı o drop'un üstünden o arabayı öyle atlatıp yani ters taklatmam.
Yani gerçekten
Dedim size.
AUG iyi gider. O susturucuyu alabilir miyim?
Ulan ya.
O kompansatör vereyim isteyene.
4 numaranın 4 numaranın da şeye gitti ay canı.
Kompakt susturucu bende al.
Özür dilerim.
Ben susturuculu seviyorum AUG'u.
Ben de tam tersine.
Alan lazeri bıraktım.
Bize ateş eden o terbiyesiz nerede?
Nerede la bu adam?
AVM var onda.
Tepededir muhtemelen.
Ben iyi sürüyorum değil mi ama?
Marked a location.
Sen mükemmelsin canım araba sürmekte. Üstüne yok.
Onu kimse başaramaz o drop'tan öyle geçmeyi.
Yani
O araba bir de öyle mi durdu daha? Vay anasını satayım.
Aha.
abi sen şey yapacağız. Bu Hızlı ve Öfkeli 10 mu artık 11'inde mi seni oynatacağız orada.
<laughs>
Bombayı kim attı?
Hadi lan. Ben arabaya attım da.
Şey ya biz yap.
He.
Düşmüyor. Neyse o araba düşmez artık, patlar.
Benim bindiğim arabaya bir şey oluyor ya da sürdüğüm arabaya.
Bence.
O sürdüğündür, bindiğin değil.
Aynen. Az öncekini de ben sürdüm, benzin bitti.
Beyler şu AVM'ye dikkat edin. Kim bilir nerede pusmuştur.
Beni vuracak bence.
Yok, genelde hep ilk ben vurulurum. Sıramı kimseye vermem.
Yok canım ben üstüme vermem. Hayır hayır.
Yok, olur mu öyle şey?
İlk ben.
Emin misin belki? Ha, hep ben düşüyorum, hemen ölüyorum.
Oğlum.
<laughs> Ya paşam kusura bakma, ses tonu çok güzel ya.
<laughs>
<laughs>
Valla kalbin kırılmasın, yanlış da anlama. Çok çok değişik geliyor gerçekten.
Yok ya.
Çok farklı. Yani hiç duymadım.
Evet.
Yorgun bık, hayattan bıkmış bir şekilde geliyor.
Aynen, hayattan bıkmış. Bırakın salın gideyim ya artık yeter ya der gibi.
Pede mi ki ya?
<laughs> Öyle abi.
Abi bu adam pustu. Bizi bekliyor şu anda. Ve muhtemelen gıdım gıdım yanına yaklaşıyoruz.
Evet, büyük bir ihtimal.
Ben de Berke'yi takip ediyorum galiba.
İki tane buggy buldum.
İlk ikimizi indirecek.
Burada da bugi var ya.
Ve
Pagli.
Beni indirecek ilk.
Reis sen de şu arabayı al.
fazla uzaklaşma. Aynen.
Ulan ben buggy'nin desenini de yüklememişim. Tuuu.
Po sana po.
Sende en azından desen var. Bizde o da yok.
O desen değil mi ya?
Yok, ben bu oyuna hiç para yatırmadım biliyor musun?
Ben birkaç defa şey açtım ya. Royal Pass açtım. Bu terbiyesiz diğerinin rahatı.
Royal Pass'ı da ben çekilişten kazandım.
<laughs> Hangi kimin çekilişi?
Hı.
<laughs>
Bir tane yayıncı var, onun çekilişi.
Beyler Georgopol'a mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Aa, Fury dolu Fury. Fury dolu Fury.
Aynen.
Önümüzdeki Fury dolu büyük bir ihtimal.
Sol tarafımızda ateş ediyor.
Buggy durmuş. Kafa attım ben. Tek tek bu.
Evet biri var.
Bu tek. Bu tek.
Lan. Lan sıkıştım. La bırak.
Alp kal.
Bırak ya.
Kal Alp.
Lan.
Arkamız atıyor. Bunu vurmamız lazım.
Yukarıda mı? Bir kişi var burada.
Evet.
Ne dedim ben, sıramı salmam dedim. Alp orada bloklamasan vururdum onu.
Ben bayıl. Kim bayıldı?
Şunları kaldır ilk önce, ondan sonra.
Vurdunuz mu bu yukarıdakini?
Marked a location.
Hı hı.
Vallahi içinden geçtiniz. AVM var lan adamda.
Ha, bu bize sıkan.
Dur dur, onun içinden geçeceğim ben şimdi, sen sıkı dur.
Seni de ben kurtarayım.
Bir tane şöyle KNT bulan ben.
Sağda sis var.
AVM var yukarıdan.
Sağda sis var.
Gördüm adamı.
SKS de olur.
Enemies ahead.
Bir de 8x, 2x, 4x, 6x ne var?
Paşa.
Var mı bir şeyler?
Orada abi.
Bir daha yerini işaret eder misiniz? Sisin orada mı?
Bekle.
Gösterme bir daha. Kabus canını bas.
Enemies ahead.
Araba geldi.
Aga. Tam zamanında bayıldım. Hani. Gel.
Git var mı bir numara?
Ulan kaç kişiler bunlar? Ulan her
Yok.
Abi çık çık, bomba attım oraya yanlışlıkla.
yerden ateş ediyor.
Oraya gitme, oraya gitme.
Belki abi. Oo.
Böyle aşağıdakini halletmemiz lazım. Bomba atıp duruyorlar.
Ananı satayım. İki mi? Kaç bunlar? Gördüm birini.
Ulan.
Ben göremiyorum. Basalım mı şunları?
Hayır. Kit de yok ya.
Aldın mı? Helal olsun.
Ona bir şey taklidi yaptım. Allahsız bir komando gibiyim.
M4'ü mü alacaktın abi?
Ha.
Şunu alın ya.
Ben M4 kullanmıyorum.
Şunu alın ya. Bu nedir?
Onlar iki kişi.
Dürbünü buldum ben, bekle dur. Şimdi onun kafasını patlatacağım.
Ben de 6x vardı. Söyleseydim verirdim.
Sabahtan beri bağırıyorum dürbün varsa diyorum.
<laughs> Arabanın oradalar mı? Evet, oradalarmış.
Kayada. Biri arabanın orada, biri kayada.
Hı hı.
Tamam şu loot şeyini kapat ya. Loot şeyi mi kaldı artık? Fight zamanı.
Hmm.
Gel buraya.
Hmm.
Bir tane yedi.
Kit yok. Aha yan var, yan yan.
Yan mı var?
Hı hı. Kit ver, kit kit abi Berke abi kit.
Allah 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 Allah.
Marked a location.
Şurası düştü.
Hadi. Kafanı bir daha çıkar.
Orası düştü mü? Ağaçtaki duruyor o zaman.
Evet.
Kaç kilim var Berke abi?
Hase. 2.
Sis attı.
Normalde 5 olacaktı.
Oradan çıkacak. Sis attı.
Çıkıyor.
Vurdum. Vurdum, yine vurdum.
Düştü.
Bayıldı. Kafa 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 kafa.
Aynen. Aracı çıkarın. Aracı çıkarın.
Burada araç.
Ben
Yardıma gidiyorlar,
Yardıma
buradan bakıyorum.
yardıma gidiyorlar.
gidiyor. Yardıma gidiyor.
İki tane yedi, çok yedi.
Ben de iki tane yedim.
Çok yedi.
Vurdum.
Araç yok mu araç?
O oradan gidemiyor.
Buggy var iki tane.
Gidiyor gidiyor.
Tamamdır. Aslanlar be.
O kadar vurduk ya.
Hadi lootlara bakalım.
Adam var ha.
Adam mı var nerede?
Adam var.
Beni de al beni.
Dur dur dur.
Alp sen koş. Sana ceza 3 tane kile.
Ama siz öleceksiniz orada. Ben kaçıyorum.
Herkese yetecek kadar loot var.
Biz ölmeyiz aslan parçası.
Her şey var.
Kaçamam. Kurtulamam benden.
Bak M24 bana salın. Çok severim. Tamam ben gidiyorum artık. Gerek yok başka bir şeyi.
Awesome. Awesome.
Bende de tamam.
Drop düştü önüme.
Hadi 1004 numara çabuk. Çabuk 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 çabuk. Bin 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 çabuk çabuk çabuk.
Drop sabahtan beri iki tane oldu oraya düşeli ya. Düşen. Böyle muhtemelen bir ekip kalmıştır.
Au. Arabayı vurduk. Karşıya geçelim köprüden.
Beni kimse süremez.
8x var.
Mantara girsek çok güzel olur. Aa gördüm herhalde. Evet.
Oo.
Karşıda biri var.
Önümüzdeler.
Evdeler.
Bir tane yedi.
3 tane yedi benden de nasıl ölmüyor?
İki kişiler. Biz de geliyoruz, bekleyin. Paşam atla.
Sen bizi nereden gördün da?
Atla desteğe gidelim. Oyalayın, bizi ateş etmesinler.
Ölürüz ha ateş eder. Abi. Abi gösterdi kendini.
Ben bilmiyorum, öyle sıkıyorum size sıkmasın diye.
Süpersin.
Ben görüyorum.
Oradalar.
Enemies ahead.
Ha seni gördüm. E sen şimdi nane yedin.
Tam işaret lazım. Tam işaret lazım.
Marked a location.
Derken
Ay.
işte yine
Vurdum. Canı bir onun. Abi bomba çok güzeldi o bomba.
Penceredeki mi?
Aman be. Aynen penceredeyken can bir.
Bug var evde ya.
Bir tane de o zaman şu pencereye soksan.
Bir numara sen neredesin?
Geldi geldi bak bombaya şimdi. Bombaya kill alayım mı?
Şu evde.
Marked a location.
Bu evde.
Bak bombaya kill.
gördüm de değemiyorum.
Abi düşmüyorlar ya.
Alamadım lan.
En son bu eve girdi.
Marked a location.
Aa burada burada burada.
Evet işaretindeki evde. Şu odaya girdi. Aşağı atladı galiba. Şu odada bak. Şu odada.
Marked a location.
İki kişi girin oraya, tek girmeyin.
Hadi gidelim.
Burada burada.
Tamam. Giriyoruz.
Beyler o evin üst katında oda var ya orada. Tek girmeyin. Çok.
Süpersin.
Eyvallah.
Bir kişi kaldı artık, o da bizi...
Ana ben bitti sandıydım.
Bir kişi kaldı, bir kişi. O da artık bizi öldürmesin bir zahmet.
Pusuyor ya. Pusuyor.
Abi
Kesin önümüzdeki çimler de biliyorsunuz mu?
aynen. Ne olur ne olmaz boostleri fullleyin.
Hmm.
Köprü altı falan olabilir mi ya?
Vallahi köprü <laughs>
Yok ya.
<laughs>
Köprü altı olmaz.
olmasın zaten. Ne işi var köprü altında? He?
Çalışıyor belki.
Olabilir. Yani köprünün yapımıyla ilgili bir şey, bir çalışma falan. Orada, burada, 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 burada. Garibim donmuş lan. Bak bak bak.
Ha, bana bırak bana bana.
Lan çok yedi lan. Adam kendini alana sokuyordu. İşte...
Marked an
Oo,
Ha,
enemy's death.
<laughs> güzeldi.
çaldım çaldım.
Çaldın ama. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın.